Vecihi Hürkuş İstanbul'da doğdu. Yıllar geçtikçe büyüdü ve çok akıllı, hareketli bir çocuk oldu. Oyun oynamayı, kitapları incelemeyi çok severdi. En sevdiği oyuncakları uçaklarıydı. Küçükken oynadığı uçakların gerçeğini büyüyünce yapmayı çok istiyordu. Dergilerdeki uçak fotoğraflarını saatlerce inceliyordu ve sürekli pilot olduğunu hayal ediyordu. Bazen arkadaşlarını bahçeye çağırıp oyuncak uçaklarını getirmelerini isterdi. Sonra da ağacın altına oturup o uçakların resimlerini çizerdi. Akşamları da gökyüzündeki uçakları izlemeyi çok severdi. Gözlerini kapatır ve o uçağı kendisinin kullandığını hayal ederdi. Vecihi tüm hayallerini gerçekleştirmek için çok çalışması gerektiğini biliyordu. Sürekli kitaplar okudu ve derslerine çalıştı. Kuşları, kelebekleri ve uçakları seyrederek kitaplarda okuduğu bilgileri pekiştiriyordu. Çok uzun yıllar geçti ve Vecihi artık kocaman bir adam oldu. İstediği okulları kazanmak için çok çalışmıştı. Sınava girip sonuçların açıklanmasını bekledi. Vecihi önce mühendisliği kazandı. Okulda uçak nasıl yapılır öğrendi. Daha sonra pilotluk okuluna gitti ve uçağın nasıl kullanılacağını öğrendi. Okullarını bitiren Vecihi, ülkesine düşmanların saldırdığını öğrendi. Ülkesini kurtarmak için kötü adamlarla savaşmaya gitti. Uçak kullanmayı çok iyi öğrendiği için düşman uçaklarından bir tanesini vurdu. Böylece uçak düşüren ilk pilot oldu.
Düşman uçaklarını düşürdükten sonra birçok iyi kalpli insanın hayatını kurtardı. Düşmanlar Vecihi'nin bu başarısına çok sinirlendi ve Vecihi Hürkuş'u kaçırdılar. Herkes bu duruma çok üzüldü. Çünkü düşmanların elinden kurtulmak hiç kolay değildi. Vecihi şimdi ne yapacaktı? Çok kitap okuyup çok çalışan Vecihi, zeki birisi olduğu için düşmanların elinden kaçmayı başardı. Düşmanlara gözükmeden plan yaptı ve yüzerek kendi ülkesi olan Türkiye'ye döndü. Vecihi ülkesine dönünce düşmanların hala ülkesinden gitmediğini gördü ve onlarla tekrar savaştı. Yine bir düşman uçağını vurdu. Savaşta düşmanlara karşı gösterdiği bu başarısından dolayı ona İstiklal Madalyası verdiler. Vecihi düşmanlarla savaşı kazandıktan sonra çocukluk hayalini gerçekleştirmek için çalışmalarına başladı. Kendi uçağını yapmak için çizimlerini hazırladı. Vecihi çok kısa sürede kendi uçağını yaptı. Türkiye'nin ilk uçağını yaparak kahraman oldu. Uçağının ismini de Vecihi K6 koydu. Vecihi Hürkuş'un uçağı ile birlikte çekindiği fotoğraflarına bakmak ister misiniz?